Mouse fırlattım, o dönüş ediyor.
Dümdüz edelim.
Bıçak atıldı.
Görüş sağlıyorum.
Yakın yok.
Bombası.
Arkayı flashladım. Ulti açtım bir tane.
Bir tanesi long pushladı.
Site arkası sağı.
Dikkat dikkat.
Beni kaldırırsınız ölürsem. Önden gidiyorum.
Tamam.
Aa, ben nasıl öldüm? Aa, T P kaldı.
Aa, seni kaldıracağım kaldıracağım.
Long düştü.
Ben onu vurdum ve kaldırdım.
Hatta şöyle yapayım. Yansın bu
Ay vuramadım. Direne bak sen hele.
Lan kır şunu.
B'de düşman görüldü.
Hayır.
<laughs> Hala bir tanesi Ha, aynen.
Luka bir.
Yok vallahi yirmi beş saniye.
Alp'ten bir kötü bazuka gördük.
Bir elbow.
Kötü değil ya, gelmesinler.
Arka, gel gel gel.
Aa, görmedin mi? Skyline nasıl?
Ya.
Oy, eyvah eyvah.
Yani neyse, onlar da kazansın.
Ulti bitince kaldıramıyor. Çok kısa bir süre. Rip'in aim'ini izlemek gerçekten çok keyifli bu arada. Bana attığı teki gördünüz.
Helal olsun Rip.
Bu söylediğimi duyan olursa inkar ederim.
Bile vuran.
Hayda.
<laughs> Diren O D C'dedir umarım ya.
Kısıtlanıyor.
Attım bir flash. Arkaya da attım bir tane.
Nice o. Nice o.
Geldim. Geldim geldim.
Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım? Ha, longmuş.
Long var bir.
Long'u vurun. Hadi girdik girdik. Kardeş girdik girdik.
City tarıyor seni.
Helal.
Kanka ya.
Allah, duvar atamıyorum. Bir tane elbow olacak.
Kurabiliyor musun?
Girdi girdi girdi. Tamam, duvar atıyorum. Bir duvar atayım önce. Hemen Hoppala.
Abi Ama kur öyle. Ultim var benim.
Hı hı.
Ne yap? O ne lan?
Düşman kaldı.
<laughs>
Şeyde hook'a. Aa doğru, hook'a geldi.
Direne el verirseniz herkese yüz lira ceza.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
yüz iki vurdum.
Kanka sen de Melih el. Direne el verme sakın.
Abi selam.
<laughs>
yüz iki vurdum, bir E P adam, bir mermi.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Melih!
Aşağıladı direni. Aa! Melih ulti at, ulti at.
Helal.
Oğlum öleceksin öleceksin Melih.
Alamadım alamadım. Yok artık. Helal.
Helal oğlum.
Oy.
İyi ki ben varmışım, değil mi?
Terto.
Yalnız gördün mü?
Abi süpermiş. Ultisi iptal oldu. Evet evet.
Evet. Aynen.
Ne oldu orada tam bir anlatın bakalım mekanikleri.
Abi Bıçağını attı, benim ultimi engelledi yani skill kullanmamı
Bıçak attı. Anlatmadı.
Devamı gelmedi değil mi üçüncü şeyin?
Evet.
Tamam demek ki aç...
Arkasından kör etti.
Mesela o zaman Raze'in bazukası açıkken attım bıçağı, kapandı ulti, geçmiş olsun falan oluyor.
Evet.
Merak etmeyin. Seslerini keseceğim. Baskılıyorum.
Bıçak çok iyi ya. Hayvan gibi bir yerde patlıyor bak burada.
Burada.
Flash bombası.
Vurdu beni.
Helal.
Abi ok atıyorum Aydırım.
Tipi.
Bir tepe sağda.
Oğlum bazı ultileri sekize çıkartmışlar ya.
Düştü.
Sage'in sekizdi galiba mesela. Ay Skyline.
Bir düşman kaldı.
Ona da mantep atayım.
İleriyi tarıyorum.
Tabii.
Çanta yolda.
Yolla ah be.
Ya, anladık.
Gel gel gel.
Çok oku.
Melih!
Alp abi.
Güzel şok oğlum. Harbi mi? Gidiyor musun?
Ayakta kalan son
Öldü diye bıraktım. <gasps> Neyse. Sıkıntı yok Melih'ciğim. yetmiş gene sen şovla diye.
Ben işip geliyorum. Ben iş yerine gelene kadar ele al Melih.
City geldi Melih.
Okum geliyor. Şuraya bırakacağım.
Buraya dikkat.
Melih ölecek rap. İlki fake bekliyorum.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Adam o kadar çaresiz kaldı ki artık yani.
Evet evet.
Lütfen vurma.
ya sola kalınca sonra çok kötü oluyor ya okundan dolayı.
evet, Evet ya.
Beni aldın mı eli?
Abi aldım.
Abi almakla kalmadı. A- ayıp etti yani adamlar.
Ne yaptın? Terbiyesizlik mi yaptın?
Büyük terbiyesizlik
Bir şey diyeceğim. Dire, direne yap bir tek terbiyesizlik yapacaksan. Diğerleri tanıdık değil, ayıp olur yani. bin iki yüz elli V P'yi bölüşürüz. altı yüz yirmi beş V P.
Bıçak atıldı.
Yedi bir tane.
Aa longtaydı, kırdım onun bıçağını.
Oy, pompalı pompalı dikkat. Videolardaki gibi olur yoksa.
Bekle, araba istersen.
Oy. Altımızda
Site altı sağ. Helal.
Helal.
Drone gönderiliyor.
Backside var mı? Var.
Benim var.
Sit galiba.
Dertlenmeli.
Alp solunda var bir tane.
Anın kaçamadım ki abim.
Çok kötü oynadın kanka. Ama Melih'im alır.
Yok ne dedim? Neydim patladı. Helal.
Sol alt. En kötüleri Melih.
Bu ne lan, hiçbir şey duymuyoruz.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Oo.
Oy Melih Kalkan kaç vurdun?
Enti enti enti.
Nice T R'ye.
Thanks.
Daha nice nice nicelerine.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece. Neyse.
Aa oynayalım ya.
Yeter herhalde ya.
Güzeldi güzeldi Melih. F P S artmış gibi geliyor bana. Nereden açıyorduk?
Aa, bakayım.
Big Brain Sova Main.
<clears throat> Ben hepsini üç yüze sabitliyorum hep ya.
Teçhizat gerek.
Teçhizat gerek ya bana bir tane olursa ya da ben alırım ya.
Teçhizat gerek.
Ultim var, ben bir tane düşüreceğim.
At, At.
Oğlum gelmişler lan, vur şunu.
Düşman baskılandı.
Hadi oğlum Melih, süper. Hadi bir tane daha.
Helal.
Çok güzel.
Abi.
T P geldi. Silah var mıydı onun?
Aynen.
Sage'in silahı nerede?
seksen vurdum.
Ben bunu kurup seni de kaldıracağım. Allah bu.
Oy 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 gelmiş.
Oldu hafiften.
Aman.
Bir solda bir hamamda.
Onu açtım buraya ben ya.
Tamam.
Bekle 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 bekle. Dur.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
İki.
İki mi?
Evet evet.
Çözmedi, yarılamadı bile. Helal.
Melih niye vurmuyorsun adamın?
Aa beni kör ediyor bak bak.
Biraz soluklanalım kızlar.
Oğlum kaç tane ölü var burada?
Çok
Birlik olmaz ama.
Az vuruyor ya, çok vursa. Melih tam troll çıktı arkadaşlar. Melih yayınlarda bayağı eğlendirecek demek ki başlayınca.